Yaklaşık üç aydır kullandığım bu iki kameraya sahip drone'un pozitif ve negatif yönlerini kendi deneyim ve tecrübelerime dayanarak objektif bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Önceki videomuzda Mavic üç Pro'yu çok detaylı bir şekilde incelemiştik ve bu videonun sonunda asıl sorumuz olan D J I Air üç Mavic üç Pro'dan daha mı iyi, benim ana drone'um olabilecek mi? Ama videoya başlamadan önce yeni iletim sistemimiz olan O dört sayesinde ilk uçuşumda çektiğim bu tek plan görüntüsüyle sizleri baş başa bırakıyorum. D J I Air üçte en çok etkilendiğim özellik yeni gelen iletim sistemi olan O dört ve R C iki kumandamız. Sinyal konusunda harika işler çıkartan D J I bir kere daha kendini kanıtlamış oldu. Introda da izlediğiniz gibi şehir içinde bile olsanız F C C mod ile çok uzak mesafelere kolayca gidebilirsiniz. Sensör kameraları sayesinde çok yönlü engel algılama yani aktif takip modu çok gelişmiş. Ama her zaman temkinli olmakta fayda var. Eğer riskli bir alanda takip yaptırıyorsanız eliniz her zaman stop butonunda olmalı. Takip modunda üç farklı modda takip yaptırabiliyoruz. İlki Spotlight modu. Objeyi seçtikten sonra sadece kamera ile takip ediyor. İkincisi P O I modu. Burada da istediğiniz yönde hızı ayarlayıp çevrenizde üç yüz altmış derece dönüş yaptırabiliyorsunuz. Üçüncüsü ise aktif takip modu. Aktif takipte ise kendi içinde yine üç farklı mod bulunuyor. İlki otomatik. Yükselme, alçalma gibi parametrelere kendi karar veriyor. İkincisi ise paralel mod. Bu da gittiğiniz yönün paraleli yönünde sizi takip ediyor. Üçüncüsü ise aktif takip. Burada ise son gelen güncelleme ile Mini dört Pro'da bulunan şekil çizerek yönlendirme seçeneği artık Air üçte de var. Burada sizi önden mi arkadan mı hangi mesafeden çekim yaptırmak isterseniz kolayca şekil çizerek yaptırabiliyorsunuz.
Ve ayrıca sizi ne kadar yakından veya kaç metre yükseklikten takip etmesine kadar birçok parametreyi ayarlar kısmından da ayarlayabiliyoruz. Şarj istasyonunda ise şimdiye kadar duymadığımız yeni bir özellik mevcut. İngilizcesi Power Accumulation Function diye geçiyor. Diyelim ki üç pilinizin de enerjileri yaklaşık yüzde on beş ile yirmi arasında. Power tuşuna uzun bastığımızda her iki bataryada kalan tüm enerjiyi şarjı en yüksek olan pilimize aktarıyor. Bu da bize kritik durumlarda artıdan son bir uçuş şansı veriyor. Muhteşem bir özellik. Aslında dört bataryanız varmış gibi oluyor. Kameramıza gelecek olursak bir x olan ana kameramız bir bölü bir nokta üç sensöre ve diyafram değeri ise bir nokta yedide sabit olup lens eşleniği de yirmi dört milimetredir. İkinci kameramız olan telekamera ise yine bir bölü bir nokta üç sensöre sahip olup diyafram değeri ise iki nokta sekize sabittir. Lens eşleniği de yetmiş milimetreye karşılık gelmektedir. yirmi dört milimetre kameradan farklı olarak yetmiş milimetre ile çekimler yapabilmek gerçekten harika bir özellik. yetmiş milimetreye aldığınız zaman arka plandaki perspektif farkı çok güzel sonuçlar elde etmenize olanak sağlıyor. Her iki kameramızda da H D R video çekebilme özelliği mevcut. Buna ek olarak on bit D log M ve H L G Rec modlarında kayıt alabiliyoruz. Slow motion özelliklerinden bahsedecek olursak dört K'da yüz F P S'e kadar kayıt alabiliyoruz ve bin seksen p'de ise iki yüz F P S'e kadar kayıt alabiliyoruz. Dikey format çekimlerimiz için ise iki nokta yedi K'da aspect ratio dokuz çarpı on altıda çekimlerimizi yapabiliyoruz. Ekranı dikey kesit şeklinde görüyoruz. Diğer kısımlar ise blurlu bir şekilde gözüküyor. Aynı zamanda iki kameramızın da sensörleri aynı olduğu için çektiğimiz iki farklı görüntüyü color grading yaparken tonları eşitlemek çok daha kolay oluyor. Mavic üç Pro'da tonları tutturmak çok daha zordu. Uçuş süremizden bahsedecek olursak normal hava şartlarında yaklaşık otuz ila otuz beş dakika arasında olduğunu söyleyebiliriz. Combo paket aldığınızda gayet yeterli bir uçuş süresine sahip olacaksınız. Diğer modellerimizde de bulunan Master Shot ve Quick Shot özelliklerimiz yine Air üçte de mevcut.
A R özelliklerimiz sayesinde kalktığımız noktaya geri dönmeye çalışırken kumandada bulunan H harfi sayesinde kalkış yaptığımız noktayı kolayca kumanda ekranında görebiliyoruz. Diğer bir özelliğimiz ise home point noktasına dönerken gideceği rotayı ekranda yeşil olarak gösteriyor. Son olarak da drone'u indireceğimiz noktayı kumandada işaretle gösteriyor. Burada da drone'un tam olarak nereye ineceğini görebiliyoruz. Bu özellikleri ise A R ayarları kısmından kapatabiliyoruz. Drone'un yükselme ve alçalma hızı Mavic üç Pro'dan çok daha hızlı. Harika bir hıza sahip. Waypoint özelliğimiz sayesinde belirlediğiniz koordinatlar arasında otomatik olarak çekimlerinizi yapabilirsiniz. Ya da gündüzden geceye geçişli videolar çekebilirsiniz. Bunu da ilk başta koordinatları C bir tuşuna basarak rotamızı, hızımızı ve yüksekliğimizi belirleyip Go tuşuna basıyoruz. Sonrasında drone otomatik olarak belirlediğimiz rotada çekimi gerçekleştiriyor. Çekim bittikten sonra ise uçuş verilerini kaydet ve çık diyoruz. Koordinatlarımız drone'a kaydediliyor. Farklı bir zamanda yine aynı noktaya geldiğimizde kayıtlı koordinatlar kısmından rotayı seçip aynı çekimi aynı parametreler ile yapabiliyoruz. Cruise kontrol özelliğimizi aktifleştirmek için ise kumanda ayarları kısmından C bir tuşuna cruise kontrol özelliğini atıyoruz. Sonrasında kumandamızdan ileri, geri, yukarı veya aşağı yönlü kumanda verdiğimizde C bir tuşuna basıyoruz. Ve hangi komutu verdiysek drone otomatik olarak o harekete devam ediyor. Pusula haritamızda ise hem havada drone'umuzun stabil mi yoksa rüzgarda zorlanıp zorlanmadığını kadrandan anlayabiliyoruz. Kadran çok hareketli ise çok rüzgar olduğu ve cihazın zorlandığını anlıyoruz. Maksimum iletim mesafesini ve drone'un yönünü anlayabilmemiz için ise kumandamızda bulunan pusula sayesinde drone ile kumanda yönü aynı olduğunda yeşil yanıyor. Fakat farklı yöne bakıyorsak maviye dönüyor. Bu haritada merkez noktasını ya drone veya kendinizle yapabilirsiniz. Diğer bir özelliğimiz ise sensör kameralarının gördüğü görüntüyü kumandamızda da görebiliyor olmamız. Çekim esnasında göremediğimiz riskli alanların hangi yönde olduğunu otomatik olarak seçip bize o yöndeki sensör kamerasının görüntüsünü kumandada gösteriyor. Ve bu da riskli durumlar için önceden tedbir almamıza olanak sağlıyor. Şimdi hemen I S O testlerimize geçelim. Mavic üç Pro'da bulunan gece modu özelliğimiz Air üçte de mevcut. Fakat sensör farkından dolayı I S O değerlerimiz tabii ki Mavic üç Pro'daki kadar kusursuz değil. Gece modunda en yüksek performansı sekiz yüz ve bin altı yüz I S O değerlerinde aldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Ve hatta sekiz yüzden bile yukarı çıkmayın derim eğer kusursuz bir görüntü isterseniz.
üç x olan kameramızda ise yine gece modunda güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Tabii ki düşük I S O değerlerinde. Örnekte olduğu gibi eğer I S O'yu otomatikte bırakırsanız daha karanlık yerlerde I S O'yu otomatik olarak arttıracaktır. Ve bu da oldukça fazla gren görmemize sebep olacaktır. Bu sebeple her zaman I S O değeriniz sabit ve düşük bir şekilde kalmalı. bin altı yüz I S O'dan sonraki her bir artışta tabii ki gözle görülür bir şekilde grenler artıyor. Bu sebeple en iyi sonuç için bin altı yüz I S O'yu geçmemenizi tavsiye ederim. on iki bin sekiz yüz I S O'ya gelecek olursak kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ee, bayağı kötü sonuçlar elde ediyorsunuz. Mavic üç Pro'da ise kusursuza yakın bir sonuç elde edebiliyorduk. Tam gece karanlığında ise bin altı yüz I S O'da gayet başarılı sonuçlar elde ettiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, yaptığımız incelemeden sonra Mavic üç Pro'nun muhteşem bir cihaz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Fakat çok büyük ve seyahat esnasında yanınıza taşımak çok zor. Ve Instagram için dikey çekebilme özelliği maalesef yok. Bu sebepten dolayı Mavic üç Pro'yu sadece profesyonel iş yapanlar için tavsiye edebilirim. Mini dört Pro ise harika bir çekim kalitesine sahip, sessiz, kolay taşınabilir. Fakat rüzgar olduğu zaman maalesef o kadar kaliteli sonuçlar elde edemeyebilirsiniz. Hatta uçuşlarınız bile riske girebilir. Bu sebeple tüm testleri bizzat kendim yaptıktan sonra Air üç hem fiyat hem performans anlamında alınabilecek en iyi drone olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu konuda sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ve bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek sizi bu görüntüler ile baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.
With every feel And rising sea can hear the sounds of all. And with every change, we'll always be where hope's not lost but found. It is all in our hands, it is all in our hands.